за многолетний научный творческий труд, высокий профессионализм, преданность своему делу, за особые заслуги в деле возрождения, развития и сохранения гагаузского языка и литературы, значительный вклад и активное участие в политическом и правовом становлении автономии, твердую гражданскую позицию, наградить высшей наградой Гагаузии, орденом Гагауз Ере, академика, поэта, писателя, драматурга, фольклориста, сценариста, публициста Занет Федора Ивановича. Bütün ürekten Kabredeyim bu yüdülü. Sağ olun ilk Sağ olsun hepsici kim düşünmüş. Hani bu ödül için ödülü bana da versinler. İsterim hani ileri doğru ne kadar Allah'a kuvvet verecek, ne kadar kuvvetim olacak. Hizmet etmeye Gagavuziye, gagavuzya'nın halklarına, gagauzlara yaşasın Gagavuziye'nin sağlık Allah'a versin hepsine. Hem isteğim tabiri şırnı fırnı ben geçenlerde televizyonda söyledim. Hani siz yaptınız bir büyük iş. Çakir'in İvan basıp gavuz Yeniden hem güzel. Biz de geçenlerde çıkardığı bir kiyat kilise için, kiliseler için, kilise için o izin verirseniz size bağışlayayım.